Herkese merhabalar, enerjiniz bol olsun. Manyetik alanımızı aktif etmek için niyet ediyoruz. Manyetik enerjimi aktif ediyorum. İlahi enerjiler üstümde açılsın. Ellerimizi açıp beklememiz yeterli olur. Ellerimiz biraz enerji dolmaya başladığında ilahi manyetik enerjilerle alanıma koruma oluşturacağım. Bu koruma ilki çember halka olarak kurulur. Gözler kapalı ve konsantrasyon yüksek olarak. Birinci manyetik çemberi oluşturuyorum. Manyetik çember auramdan bir santimetre uzakta olan halka, elimizle ilk halkayı çiziyoruz. Bu halka kendi içimde enerji eksildiğinde, bedenim şifaya ihtiyaç duyduğunda kaldırabileceğim seviyede beni şifalandırsın. Aura üç yüz hertz çalışır. İkinci manyetik halkayı elimizle imajine ederek kuruyoruz. Mutlak kaderim dışında alanıma girecek büyü, maji, her türlü negatif varlık tezahürü, her türlü art niyetli saldırı, kaldırabileceğim seviyede bu halka tarafından engellensin. Saldırı anında bu halka bilgi hissettirsin ve sol elimde hareket başlasın. Saldırı anında başka organınızı da atayabilirsiniz. Üçüncü manyetik halkayı elimizle imajine ederek kuruyoruz. Bu halka rehber ve kaynak denetiminde, gerektiğinde bana bilgi verebilen, gerektiğinde enerji yoğunluğu oluşturabilen, beş yüz ile bin hertz aralığına çıkabilen bir koruma oluşturmasına niyet ediyorum. Hepinize şifalar diliyorum. Güzel zamanlar diliyorum.